Bugünkü quizimiz şu ana kadar bak yeni güncellenmiş. 18 Kasım'da güncellenmiş. 10 kişilik rotasyonlarını bilmeye çalışacağız. Ya bir sürü saçma sapan adam görüyorum ben maç izlerken. Maçı bir açıyorum, saçma sapan bir adam böyle. Hiç adını sanını bilmediğim bir adam görüyorum. Hepsini bilme ihtimalim hiç yok. Ama bakalım ne kadar hakimiz lige. Bildiğimiz bilmediğimiz oyuncular var mı? Nedir ne değildir? Bunları göreceğiz. Mesela az izlediğim takımlar, çok izlediğim takımlar var. Süreyi yetiştirmek önemli. Joel Embiid'le başlayalım tabii ki. PF diyor. Öyle gitmeyelim de Maxey diyeyim buraya. Tobias Harris diyeyim. Korkmaz diyeyim ama Korkmaz 10 kişilik rotasyonda olmayabilir ne yazık ki. Başka kim olabilir? Melton var burada. Kelly Oubre var. Motor kazası yaşadı. Bak Kelly Oubre injured yazıyor. Vitor Pereira injured editi.
Sosa, injury. İrfan Can, injury. Sangare, injury. Serdar Aziz, injury.
Başka Shake Milton burada değil ya. Shake Milton burada değil. Philadelphia hiç izlemiyormuşum. Philadelphia bu arada neden izlemediğimi de söyleyeyim de. Philadelphia izlenecek bir takım değil çünkü Joel Embiid'in aldığı faulleri görseniz kafayı yersiniz. İzliyorsanız geçmiş olsun. Yani çok zor bir tecrübe Philadelphia'yı izlemek. Sürekli düdük çalıyor, sürekli düdük çalıyor. Joel Embiid flop yapıyor. Kötü bir oyunu var. Göze hitap eden oyuncusu yok. Tyrese Maxey alıyor, koşuyor, gidiyor. Yani çok benim istediğim bir basketbol değil. Evet ama geçenlerde Batum son topu dışarı atmıştı. Onu hatırlıyorum. Springer diyelim. Şeyin yerine, Furkan'ın yerine süreleri alan herif. Springer dedik. Paul Reed diyelim. Bir tane SF, PF Covington mı bu? Covington olabilir. Covington. Bir tane SF, bir tane PG bilemedik. Chat'e bakayım. Kenyon Martin yaşa. Kenyon Martin çıkmadı. Martin Jr. mı yazacağız? Yok. Kenyon Martin yok. Beyler kim olabilir? Mo Bamba yoktur ya. SF ile PG kaldı. Morris mi? Hangi Morris abi? Danuel House. Hayır. Yok. Danuel House hiç sahada görmedim. Oymuş gerçekten. Gerçekten oymuş. Bamba nasıl olabilir? PG ya. PG yazıyor bak burada, görmüyor musun? Neyse bu point guard'ı bilemedim. Bir sonraki takıma geçiyoruz. Milwaukee. Brook Lopez. Antetokounmpo. Antetokounmpo. Pat Connaughton var. Neyse Malik Beasley yazalım. Malik Beasley. Malik Beasley yazdık. Lillard yazalım. Pat Connaughton nasıl yazacağız şimdi? Connaughton. Tamam. Pat Connaughton'ımızı yazdık. O başka kim var burada? Thanasis. O gerçi Antetokounmpo'da çıkardı. Bobby Portis var burada. Bobby Portis'imiz var. Evet, Philadelphia'daki Patrick Beverley. Teşekkürler. Onu da yazdığınız için teşekkürler. Neydi lan buradaki AJ Green miydi? AJ Green. Çıkmadı.
Kim var başka burada? Khris Middleton'ı unuttuk lan. Khris Middleton'ı unuttuk. O kadar kötü bir sezon geçiriyor ki Khris Middleton'ı unuttuk. Jae Crowder var burada. Başka Mamukelashvili. <laughs> Mamukelashvili. Nasıl yazıldığını bilmiyorum ama Kelashvili. Sanki onu bu sene gördüğümü hatırlıyorum ya. Cam Payne NBA'nin en kötü şut stiline sahip oyuncusu. Cam Payne. Neyse, Chicago'ya geçelim. Vucevic. Vucevic. LaVine. Chicago'ya bir ay sonra baksak bunların hiçbiri olmayacak ama Caruso. Caruso. Dosunmu? Ayo Dosunmu? Yanlış mı yazdık? Dosunmu? Tamam. Coby White. Coby White. DeMar DeRozan. Patrick Williams. Yedek center'ı Drummond. Andre Drummond. Yedek PFSF. Hatırlayamıyorum. Yedek bir point guard daha mı var burada? Neyse, bunları geçelim. Bakarız, sonra döneriz. Ha, Lonzo Ball tabi sakat, doğru. Bunlara sonra bakarız. Cleveland. Cleveland uzun Jarrett Allen. Cleveland'ı zaten ilk 5'e sayarız. Okoro. Atıyorum kim vardı başka? Mobley. Mitchell. Normalde bu da sakat şu an. Garland. Max Strus. George Niang. Yedek uzunları Luke Kornet burada mıydı ya? Yok, Luke Kornet Celtics'te. Bunların yedek uzunu kim? Caris LeVert var. Bunların yedek uzunu kim? Dean Wade var, doğru. Dean Wade var. Beyler, bir yedek uzunu bulun bunların. Yedek uzunu bulun. Torrey Craig'i yazmayı unuttuk Chicago'ya. Onları sonra döneriz. Tamam. Tristan Thompson doğru, geçen maç kapatan topta Joel Embiid'i savundu hatta. Doğru. Hızlanmamız lazım biraz. Center. Al Horford. Al Horford. Porzingis. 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 Bu takımı çok izledim bu sene. Sam Hauser. İşte ne bileyim. Tatum. Brown. Derrick White yazdık. Jrue Holiday. Luke Kornet, Al Horford, Sam Hauser. Başka kim var burada? Başka kim var? Ya biri daha var aslında ama. Aa, bu arada şeyi unuttum. Tamam, Milwaukee aklıma geldi. Marion Beauchamp. Beauchamp. Nasıl yazılıyor bu herif ya? Beauchamp. Bu herifi yazmak zor ama. Payton Pritchard var. Devam ediyorum. Clippers hızlanalım. Zoo. Westbrook. Westbrook. Harden. Leonard. Leonard. Paul George. Aklıma gelenleri hemen yazıp çıkacağım. Terance Mann. Norman Powell. Plumlee.
Daniel Theis. Tamam, geçtik. Burayı geçtik. Memphis, Aldama, Brandon Clarke sakat. Ja Morant cezalı. Ja Morant. Desmond Bane. Ziaire Williams denmiş. Konchar desek. Konchar rotasyonda yok. Roddy. David Roddy. İlk 5 uzunları kim bunların? Ha, o da sakat. Steven Adams. Bütün sakatları saydık ya. Marcus Smart. Jaren Jackson Jr. Andre Jackson varmış Milwaukee'de. Gerisi bu da kesin Marion Beauchamp da, onu yazamadım. Jaren Jackson varmış. Biyombo, Biyombo, Biyombo doğru. Bismack Biyombo. Derrick Rose. Marcus Smart dedik mi? Ha, injured zaten dedik. Tamam, şimdilik yeterli. Charlotte Hornets'e geçiyoruz. LaMelo Ball. LaMelo Ball ha yazılmış zaten. LaMelo Ball, Gordon Hayward, Brandon Miller, Bulavuk. Bulavuk. Dennis Smith Jr.'ı geçenlerde burada mı gördüm ben ya? Nick Smith Jr. pardon. Mark Williams. Mark Williams. O yazılmış zaten. Nick Richards. Terry Rozier. Bir adam daha var burada. B.A.U. Champ. B.A.U. Champ. Tamam, Marion Beauchamp'ı da yazdık. Teşekkürler chat. Tamam, şimdilik bu kadar. Aldamayı falan yazdım. Yazdıklarımı yazmayın beyler. Daha bir sürü takım var, hadi. Okongwu. Ben hızlı gidiyorum, en son chat'e bakacağım. Şimdi chat'e bakmıyorum, en son bakacağım. Okongwu. Alex Len desek böyle bir yerden çıkar mı? Yok. Okongwu dedik. Capela. Trae Young. Trae Young. Bogdanovic. Jalen Johnson. Jalen Johnson. Saddiq Bey. Saddiq Bey dedik. DeAndre Hunter var burada. DeAndre Hunter. Dejounte Murray var. Gerisine bakarız sonra. Miami Heat. Adebayo. Haywood Highsmith. Highsmith. Nasıl yok ya? Haywood Highsmith oynuyor abi. Jaquez. Jaime Jaquez Junior. Oğlum bu adamlar niye çıkmıyor? Jaime Jaquez falan. Bu oynuyor, bu da oynuyor. Miami'de bir arıza var. Jimmy Butler diyelim. Tyler Herro diyelim. Tyler Herro. Kyle Lowry. Kyle Lowry. Yani bu adam niye çıkmıyor anlamadım. Neyse geçelim. Miami'de vakit harcamayalım o zaman. Markkanen. Kanen. Walker Kessler. Ömer Faruk Yurtseven dün gece çok sayı attı. Ama yok burada. John Collins. Agbaji. Utah'ta başka bir de Keyonte George var. O yazılmış zaten. Utah'ta başka Clarkson var. Guardlarını yazalım. Sexton var. Sexton. Clarkson, Sexton. Biri daha var burada. Talen Horton Tucker. Horton Tucker.
Tamam, devam edeceğim. Devam edeceğim. Aa, Olynyk var. Olynyk'i unutmayayım. Onu da yazayım da. Olynyk. Sacramento, Sabonis. Bunu da bildiğimiz takımlardan biri diye düşünüyorum. Sabonis, Monk, Fox, Barnes, Keegan Murray. Murray yazılmış zaten. Kevin Huerter. Yedek uzunları McGee olması lazım. Trey Lyles burada mı? Trey Lyles. Sakatmış. Sasha Vezenkov var burada. Vezenkov. Davion Mitchell var. Bir adam daha. Terence Davis olabilir mi bu? Olamadı. Neyse, Lakers'a geçmiş olduk. Anthony Davis. LeBron James. Lakers'ta full yapamazsam bırakırım zaten. Cam Reddish diyelim. Cam Reddish. Oh, D'Angelo Russell. Austin Reaves. Max Christie. Max Christie rotasyonda yok. Tamam. Vanderbilt desem. Sakat. Hachimura desem peki. Rui Hachimura. Tamam. Güzel güzel güzel. Christian Wood. Christian Wood. Colin Castleton. Castleton. Yok. O da yok. Kimi unutuyorum ben ya? LeBron, Cam Reddish. Rui Hachimura dedim. Kim var başka? Taurean Prince. Taurean Prince. Keşke. Unutmak istediğim adam ya bu arada. Center Power Forward. Center Anthony Davis, Christian Wood, Jaxson Hayes var. Jaxson Hayes var. Tamam. Yedek point guard Gabe Vincent olabilir mi? Gabe Vincent. Tamam. Fullledik. Lakers'ı fullledik. Utah'ta da Kris Dunn. Tamam. New York Knicks. New York'ta kim var? Center. Mitchell Robinson. Şu an nasıl gidiyoruz? Bir ona bakayım. Robinson. 145 yarısını bitirmişiz. Sürenin de yarısını bitirmişiz. İyi. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Randle. Josh Hart. Josh Hart dedik, olmadı. RJ Barrett desek olur mu orası? Tamam. RJ Barrett. Quentin Grimes. Donte DiVincenzo. Point guardları Jalen Brunson. Yedek center'ları Isaiah Hartenstein. Başka New York'tan hatırladığım adam var mı diye düşünüyorum. Quentin Grimes, Immanuel Quickley desek. Başka da hatırladığım adam yok. Dallas Mavericks, bunu fullerim diye düşünüyorum ama bir bakayım. Dallas Mavericks'i de bu sene çok izledim. Grant Williams, Dereck Lively tamam. Josh Green diyelim. Josh Green diyelim. Josh Green de yazılmış zaten. Doncic, Kyrie Irving. Kyrie Irving. Derrick Williams Jr. mıydı? Neydi bu çocuğun adı ya? Derrick Jones Jr. ya. Derrick Jones Jr. Derrick Jones Jr. Yedek center'ları Kleber mi?
Tamam. Jaden Hardy. SFSG. SFSG kim var lan burada? Tim Hardaway Jr. Tim Hardaway Jr. Bir tane daha Dante Exum bu da. Dante. Aa, Dante Exum. Ha, yanlış yazdım. Yo, doğru da yazdım, olmadı. Dante Exum da değil. Dante Exum da değil. Neyse. Neyse. Vakit kaybedemem. Şunları bir bitireyim. Düşündüğümüz oyuncular üzerine yoğunlaşırız sonradan. Orlando, Wagner diyelim, ikisi birden çıksın. Cole Anthony diyelim. Cole Anthony. Jalen Suggs diyelim. Banchero. Paolo Banchero. Center'ları kim bunların? Uzunları. Mo Wagner, Wendell Carter ama sakat. Wendell Carter. O da sakat. Onda injured yazmıyor ama elini kırdı bu sezon. PG'leri kim? Markelle Fultz. Markelle Fultz. Joe Ingles var burada. Joe Ingles ve Jonathan Isaac var. Burayı da mı fullledim? Burayı da fullledim. Güzel. İzlediğim takımları fullliyorum. Day'Ron Sharpe var burada. Uzun olarak. Nick Claxton var tabii ilk 5 uzun olarak. Brooklyn Nets, Spencer Dinwiddie diyelim. Bu az izlediğim takımlardan biri. Yalan olmasın şimdi. Az izlediğim takımlardan biri ama bakacağız kaç yapabiliyoruz. Finney Smith, Cam Thomas. Cam Thomas injured dedi. PFC, SG, SF. Benchleri hakkında hiç fikrim yok ya. Neyse kalsın. Brooklyn kalsın. Denver şampiyonluk takımı. Burayı sayarız herhalde. Yok hiç. Gordon. Jamal Murray'i yazmışlar zaten. Caldwell Pope. Michael Porter Jr. Yedek uzunları. Yedek uzunları yok ki bunların ya. JaMychal Green burada mıydı? Yok. Yedek uzunları kim bunların ya? Yedek center. Yedek center'ları kim oğlum bunların? Ya bir yerde Gillespie falan var guard olarak ama yani o da çıkmadı. Yanlış yazmış olabilirim. Yanlış yazmış olma ihtimalim çok yüksek. Denver'da patladık. Denver'da gerçekten patladık. Yok hiç diyorsun. Yok hiç yazmamış olma ihtimalim var mı Fener'le? Yok hiç zaten yazdık. Pascal Siakam diyor mesela, alakasız. DeAndre Jordan. Heh, yedek uzunları DeAndre Jordan. Yo değil. Alakasız bir Pascal Siakam atıyor mesela. Indiana. Isaiah Jackson var burada PF olarak. Ya ama bu adamlar çıkmayacaksa ha zaten çıkmış ya. Çıkan adamı yazıyorum ben de. Jackson yazmışım daha önce. Haliburton diyelim. Myles Turner diyelim. Tamam. Isaiah Jackson dedik, olmadı. Bunlarda bir tane daha böyle bir adam. Obi Toppin. Obi Toppin. Jalen Smith miydi? Gözlüklü bir herif var. O da çıkmış gerçi. SFSG. Buddy Hield. Indiana'm bu kadar benim. Benim Indiana'm bu kadar. Benden bu kadar. Toronto'ya daha geçmedik ki. New Orleans Pelicans. Valanciunas. Herb Jones. McCollum.
CJ McCollum. Zion Williamson. Williamson. Ingram. Alvarado. Alvarado. Oo, bunları da bilmiyorum ki. Yedek uzunları kim, osu kim, busu kim bilmiyorum ki bunları da. Şey var burada. Jordan Hawkins var. Bayağı süre aldı ve etkili attı aslında o sürede. Toygar bekle. Toygar, Eşref bekleyin. Larry Nance yazayım, bir sonrakine geçeyim. Şimdi şunları yetiştireyim, bakacağım size. Neredeyim? Detroit'teyim. Hemen. Jalen Duren. Wiseman. Wiseman. Wiseman yok burada. Neydi diğer çocuğun adı ya? Diğer uzun. Bagley. Marvin Bagley. Tamam. Ausar Thompson yazmışız. Killian Hayes yazmışız. Cunningham. Hızlanıyorum biraz. Hızlanıyorum biraz. Cunningham. Burada bir Ivey var. Ivey olması lazım bir yerde. Jaden Ivey var. Marcus Sasser var burada. İyi bir sezon geçiriyor. Gerisini boş ver. Gerisini boş ver abi. 100 kişi kaldı. 5 dakikamız var. Hadi Toronto. Siakam. Bariz olanları yazacağım. Poeltl. Poeltl. Anunoby. Anunoby. Ben niye Anunoby yazarken hep sıkıntı yaşıyorum ya? O guardları kim? Guardları kim? Guardları kim? Guardları kim? Bu takımın gardı var mı? Schroeder, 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 Schroeder. Tamam. İlk beşini yazdım, bıraktım. Gary Trent de yazayım hadi. Gary Trent de yazayım, bıraktım. Houston. Malachi Flynn hala orada mı lan? Tamam, Malachi Flynn de Toronto'daymış. Houston. Şengün yazalım. Şengün yazalım. Süre bitiyor. Süre bitiyor. Süre bitiyor. Dillon Brooks. Dillon Brooks, hızlanalım. Çok muhabbet ettik. Dillon Brooks. PG, SG. Van Fleet. Fred VanVleet. Yedek uzunları Jock Landale. Tari Eason. Bunları da çok izledik ya. Jae'Sean Tate. Tamam, bunları da fullledik. San Antonio. Wembanyama. Tre Jones. Tre Jones çıkmış zaten. Devin Vassell. Vassell. PG'leri o zaman kim? Jeremy Sochan. Jeremy Sochan. Yedek uzunları kim bunların? Zach Collins, Wembanyama. Yedek uzunları kim? Yedek uzunlarını hatırlayamadım şu an. Yedek uzunlarını hatırlamıyorum. Cedi Osman yazalım buraya. Cedi Osman yazalım. Malaki Branham var bu kadroda. Malaki Branham var. Yedek uzunları nasıl hatırlayamam ya? Doug McDermott var. Tamam, yedek uzunlarını unuttum. Phoenix'e geçtik. Durant, Booker, Beal. Injured verme ya. Nurkic. Bol Bol. Bol Bol çıkmadı. Keita Bates. Diop. Diop. Keita Bates Diop nasıl yok ya? Oo, başka kim olabilir? Başka kim olabilir? Grayson Allen yazılmış. Geçiyorum Phoenix'i ya. Oklahoma. Holmgren. Chet Holmgren. Yapabildiğim kadar doğru yapmam lazım. Alexander yazsam çıkar mı ya? Alexander. Ya illa bunu yazdıracaksın bana. Gilgeous Alexander.
Josh Giddey. Isaiah Joe. Dort. Lu Dort. Gerisi çok önemli değil. Cason Wallace var burada bir. Vasilije Micic olabilir mi bu? Olamaz. Tamam. Gobert. Minnesota'ya geçtik. Gobert. Towns. Anthony Towns yazmayayım lütfen. Ha. Karl Anthony Towns. Başka Minnesota'da Anthony Edwards. McDaniels. McDaniels yazdık. Toronto'da da çıktı bir tanesi. Mike Conley yazalım. McLaughlin yazalım mı? Neyse yazmayalım ya. McLaughlin de yazmayalım. Portland Trail Blazers çok az kaldı. Ayton. Ayton. Robert Williams yazacağım. Injured yazacak. Zaten çıkmış o. Ayton. Sharp. O da çıkmış. Çıkanları yazıyorum hep ya. Brogdon. Simons. Scoot Henderson. Sakatlardan puan vermiyor değil mi bana? Sakatlardan puan vermiyor ki. Boş adam yazıyoruz. Boş adam yazıyoruz Allah. Burada Kamara vardı. Babacar Kamara mı? Toumani Camara. Heh. Kevon Looney. Draymond Green. Saric. Saric. Stephen Curry. Klay Thompson. Chris Paul. Kuminga. Moody. Wiggins. Wiggins. Bir tane daha Podziemski o da. Podziemski. Ya nasıl değil ya? Hadi be. Washington. Washington süre çok ucu ucuna yetişecek. Washington'da kim oynuyor Washington'da? Jordan Poole, Kuzma, Gafford, Tyus Jones var. Şey var. Bir tane Delon Wright var. Delon Wright var. Tamam. Corey Kispert var. Tamam. Bertans atalım bir de. Yok. Şimdi yukarıdan Coulibaly, Coulibaly. Coulibaly. Tamam, Coulibaly var. Yukarıdan hemen isim. Jerami Grant'ı unutmuşum. Jerami Grant yazıyorum. Chat'ten gördüğüm isimleri yazıyorum. Marshall. Marshall. Liddell. Liddell yanlış mı yazdık ya? Yanlış mı yazdık? Neyse. Neyse bakalım. 251. 300'den 251'i bildik. %84. Ortalama %64. Bayağı üstüne çıktık. Hiç fena değil. Şimdi bunları full geçmişiz ilk 4 takımı. Boston Celtics'ten Oshae Brissett'i görmemişim. Oshae Brissett'i ben bu sene sahada da görmedim. PJ Tucker'la Bones Hyland'ı şey yapmamışım, yazmamışım. Bones Hyland bu aralar pek oynamıyor. PJ Tucker'ı hatırlayabilirdim takastan. Memphis zaten çok kötü bir takım olduğu için bu aralar Luke Kennard, Xavier Tillman ve Jacob Gilyard unuttuğum oyuncular bunlar olmuş. Charlotte'da PJ Washington'ı bilebilirdim ama JT Thor aklıma asla gelmezdi. Atlanta'da vaktimiz olsa AJ Griffin'i kesin yazardım. Wesley Matthews'u asla yazmazdım. Kevin Love yazılabilirdi. Thomas Bryant yazılabilirdi. Jaime Jaquez yazdım ya. C ile mi yazdım acaba ben?
Yanlış yazdım bunu kesin. Chris Duarte Sacramento, bunu bilebilirdik. Miles McBride, New York'taki diğer oyuncu Miles McBride. Üzülmedim. Brooklyn'de Royce O'Neal, Lonnie Walker, bunlar üzdü biraz. Denver Nuggets'ta çok bilmediğim adam var. Peyton Watson'ı bilmem lazımdı. Christian Braun'u bilmem lazımdı. Zeke Nnaji ile Julian Strawther'ı bilmesem de olur. Indiana'dan Benedict Mathurin yıldız oyuncularından birini unutmuşum. Andrew Nembhard, bunu da bilmem lazımdı. O New Orleans'tan Matt Ryan bayağı da süre alıyor ve Dyson Daniels. Bu ikisi çok süre alıyor ve bunları bilemedik. Isaiah Stewart Detroit'ten ve Alec Burks. Isaiah Stewart'ı yazdım diye hatırlıyorum ama yazmamışım. Precious Achiuwa ile Grady Dick'i bilememişim. Ya öyle büyük bir rezalet yok bilemediklerimde en azından. Kyle Anderson yazacaktım ya. Kyle Anderson aklımdaydı. Naz Reid'i bilememişim. Deni Avdija. Ya en büyük bilemediğim rezalet hangisidir? Benedict Mathurin olabilir. En bilinir. Benedict Mathurin, Kevin Love'dır belki de. Kevin Love olabilir. Ama olur o kadar da. Yani 300 oyuncudan sadece 49'unu bilemedik. Gayet iyiydi. 300 oyuncudan sadece 49'unu bilemedik. O kadar da olur. Nazarlık diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın diyelim.